Merhaba arkadaşlar. Ülkece ve dünyaca Covid-19 virüsünün salgınından dolayı gerçekten çok zor günler geçiriyoruz. Bizim size söyleyebileceğimiz en önemli nokta lütfen Dünya Sağlık Örgütü'nün ve Sağlık Bakanlığımızın ve Bilim Kurulu'nun önerilerine ve söyledikleri önlemleri çok dikkatle yerine getirelim. Biz bu arkadaşlarımızın sağlığı için işimizin başındayız. Fakat biz de elimizden geldiği kadarıyla var olan bu söylenen bu önlemlere çok dikkat ediyoruz. Kliniğimizin dezenfeksiyonu, sosyal mesafe ve diğer kurallara sadık kalmaya çalışıyoruz ki inşallah hep birlikte bunu en az kayıp ve en az hasarla atlatacağız. Bugün sizlere çok nadir de olsa sinir sistemi hastalıklarından çok ilginç bir sendromla ilgili konuşacağız. Distal polinöropati dediğimiz bir sinir sistemi hastalığı ile ilgili bilgi vereceğiz. Sinir sistemini kabaca bir sınıflandırma yaparsak bir merkezi sinir sistemi yani beyin ve omuriliği, bir de periferal sinir sistemi yani çevresel sinir sistemi olarak ikiye ayırabiliriz. Çevresel sinirler genelde merkezi sistemden kök alır ve vücudun diğer bütün bölgelerine dallanaraktan yayılır. Bu hastalıkta periferal sinir sistemlerinin özellikle ön ve arka bacaktaki en alt kısımlarında sinir hücrelerinin kendisi, sinir kılıfları veya akson dediğimiz bölgelerde gelişen çeşitli hasarlara bağlı olaraktan köpeğimizin yürüyüş şeklinde bir değişiklikler ortaya çıkmaktadır. Hero 4 yaşında. Bize geldiğinde farklı bir yürüyüş şikayetiyle geldi. Yaptığımız bütün tetkikler ve detaylı muayenede geldiğimiz noktada Hero'da bir periferal sinir bozukluğu olduğunu tespit ettik. Bu hastalıkta genelde köpekler Bazen şov atlarının gösteride yürüyüş şekli, yani bacağını yere, patisini yere koyar ve hemen kaldırır. Bazen bir bacağını kaldırır, öbür bacağını koyar ve dans eder gibi bir hareketler yapar. Hero bu şikayetle geldi bize ve bizim yaptığımız tetkiklerde de evet gerçekten Hero'da hem immün kökenli hem de genetik kökenli bir polinöropatisi olduğunu tespit ettik. Bazı ırklarımız bu hastalığa ırksal olarak bir yatkınlıkları var. Bunların başında Alman çoban köpekleri, Rottweiler'lar ve Doberman Pinscher'lardır. Doberman Pinscher'larda özellikle dans eden köpek sendromu olarak adlandırılıyor ve aynı zamanda buna işte gösteri at yürüyüşü gibi bazı isimlerle de verilmiştir. Bu hastalığın teşhisinde çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü var olan bu yürüyüş şeklini gösteren yürüyüş bozukluğu birçok hastalıkta aynı zamanda karşımıza çıkmaktadır. Bunlar metabolik bazı hastalıklar, diyabet gibi metabolik bazı hastalıklar söz konusu olabilir. Bazı zehirlenmelerden meydana geliyor olabilir. Bazı hormon bozuklukları ve ilaç yan etkileri, diğer sinir, kas, eklem ve aynı zamanda kemik hastalıklarından kaynaklanıyor olabilir. Viral ve bazı enfeksiyon hastalıklarda da görmemiz söz konusu olabilir. Dolayısıyla teşhiste çok dikkat etmemiz gerekiyor ve bunları belli bir eradikasyon geçirdikten sonra, çünkü tedavinin esası konulan teşhise bağlı olarak sonucu değerlendirilecektir. Bahsettiğim gibi Hero'da bizim gördüğümüz durum genetik ve aynı zamanda bir immün sistem kökenli olabileceğini düşünüyoruz. Yaptığımız tetkiklerde aynı zamanda bir kalp kurdu, heartworm dediğimiz bir hastalığa da rastladık Hero'da. Var olan bu iki teşhis doğrultusunda bir tedavi prosesi belirledik ve inşallah bu tedavi prosesi doğrultusunda Hero'nun hayatı daha sağlıklı ve daha güzel bir şekilde olacaktır. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Hepimize tekrar geçmiş olsun, sağlıklı günler diliyorum.